Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde kısmet olursa yine bir arşiv belgesi okuyacağız. Önce okuyacağım arşiv belgesi rika. Onun çeşitini söyleyeyim. Güzel, temiz, hoş bir rika. Okumadan önce arşivdeki adresini söyleyeyim, arkasından başlayalım. Evet değerli kardeşlerim, okuyacağımız belge Yıldız Sarayı, Perakende Dahiliye fonuna ait bir belge. Gördüğünüz gibi bu yıldızı bulup perakende dahiliye yazıp 006'yı yazdığımızda oradan bu belgeyi bulmak kolay. Hemen dersimize başlayalım. Arkadaşlar mümkün mertebe büyük çalışmaya gayret edin. Yani büyük olarak büyütürseniz yazıyı daha rahat bir şekilde okursunuz. Bakın açık ve net gözüküyor. Bab-ı Ali yazısı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bab kelimesini kırmızı renkle yazdım. Rahat göresiniz diye. Ali kelimesini de sarı renkle yazdım. Bab-ı Ali. Tabi Ali'yi şöyle yazmam lazımdı ama katibimiz öyle yazmamış. Katibimiz ne yapmış? Böyle dolandırmış ve şu şekilde Ali yazmış. Ben de bu şekilde yazmış oldum. Evet arkadaşlar, Bab-ı Ali. Peki sonra ne var? Bakın daire, şuradaki i tamlama i'si arkadaşlar. Daire i umurı dahiliye. Neymiş? Bab-ı Ali, Bab-ı Ali, daire i umuru dahiliye. Peki bitti mi okuyacağımız kısım? Hayır, tabii ki bitmedi. Mektubi kalemi. Burada da adet var arkadaşlar. Önce profesyonel okuyan kardeşlerim için hızlı bir okuma yapacağım. Arkasından da daha yavaş bir şekilde okuyup metni açıklayacağım. Bunun altını çizmiş olayım arkadaşlar. Önce sıkılmaması için bazı kardeşlerime hızlı okuyorum. Adana vilayetinden dahiliye nezaretine meb'us telgrafname halli suretidir. Evet, güzel. Peki şimdi bir de yavaş okuyalım arkadaşlar bunu. Adana, bakın H harfini böyle yapmış. Adana'yı T ile yazmış. Bazı metinlerde T ile de yazıldığını gördüm. Bazılarında D ile yazıldığını bile gördüm. Adana vilayetinde derken vila derken bakın vi, la, la melifin la'sı ne kadar mikroskobik arkadaşlar. Lütfen dikkat. Yani hocam ben la melifi göremiyorum diyenlere iki kırmızı çizginin arasına bakmasını tavsiye ediyorum.
Adana vilayetinden, yine noktasız bir şekilde nun yazılmış burada. Dahiliye nezaretine. Bakın nezaret derken de arkadaşlar ne yaptık? Z harfini bu şekilde büktük. Yani nezareti şu şekilde yazmadık, açık bir şekilde. Nezaret diye böyle yazmadık. Ne yaptık? Şurayı getirdik, böyle büktük. Adana vilayetinden dahiliye nezaretine ne? Meb'us. Ne demek arkadaşlar meb'us? Meb'us gönderilmiş demek. Adana vilayetinden dahiliye nezaretine meb'us gönderilmiş telgraf. Telgraf derken arkadaşlar telgraf. Bakın F harfi burada. Telgraf burası. Name kısmı burada kaldı ama name kısmı şöyle yazılır. Bakın göstereyim. Şöyle kocaman bir önce bir N, sonra kocaman bir elif. Elif'i böyle bir büyük yaptım bilerek namede. Neden? Çünkü katip burada name derken elifi mikroskopik yapmış. Adeta bir nokta gibi gözükmüyor. Elif'in heybetli ve azametli olması gerekirken telgraf name derken görüyorsunuz ne kadar cüce ve bodur, maki bitki örtüsü gibi name, bakın name. Name derken de ikinci bir kat çıkmış. Bakın mim ve h. Namenin hemen bakın şurayı name yapalım. Name. İki katlı bir ev gibi yapmış. İstifli yazmış. Telgrafname halli suretidir arkadaşlar. Yine metnin tamamını hızlı okuyacağım. Arkasından arkadaşlar metnin tamamını hızlı okuduktan sonra yavaş bir şekilde hem anlamaya yönelik hem de çözümlemeye yönelik okuyacağız. Eğer hızlı okuyacaksam metni biraz tabii şöyle küçültüyorum ki bir satır ancak yer değiştirebilelim. Yavaş okurken tabii ki büyüteceğim bazı kardeşlerim için ama profesyonel okuma için ne yapıyoruz? Biraz küçültüyoruz. Cevap: 14 Temmuz sene 309 dahili vilayette tahriri icra olunmuş mahal yok ise de icra olunmuş mahal yok ise de Alel ıtlak ve hususuyla Cebeli Bereket, Cebeli Bereket benim memleketim Osmaniye. Evet, bu memleket içinde inşallah tarih alanında ne kadar açık sığ yer varsa orayı doldurmayı düşünüyoruz inşallah. Cebeli Bereket ve Kozan ve İç il ya da İçel. Ne? İçel neyi? Tabii ki sancaklarının aşair. Aşair biliyorsunuz Çukurova Türkmen aşiretlerde meşhur. Benim böyle bir makalem var. Tecirli aşiretinin iskan ve ıslahı diye. Onu da sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Aşair sakin bulunan mevakıfta nüfusun kuyudu tahririyesi yanlıştır. Ve bidayeti tahrirden, ne demek arkadaşlar bidayeti tahrir? Yani tahririn başından beri anlamında ne diyoruz biz? Bidayeti tahrirden. Evet, tahririn başından beri şimdiye kadar yürütülmüş olan vukuat dahi pek sathidir. Tahrir, tamlama var mı bilmiyorum, aşağıda belli olacak tamlama olup olmadığı. Tahrir komisyonunun, tamlama yok. Tahrir komisyonlarının, özür diliyorum, bazılarında eğer ki Hristiyan memur bulunmuş ise de Hristiyan, hemen yan tarafa bir geçelim. Hristiyan memurlarının teklifat-ı emiriyeden kurtarmak için Hristiyan nüfusunu tezyide, Hristiyan nüfusu ne yapıyorlar? Çoğaltmaya çalışıyorlar. Hristiyan nüfusunu tezyide değil, bilakis ketme çalışmış oldukları muahharan icra kılınmış olan tashihten, müsteban olmuştur. Me'a mafi ya da Demirel'in deyimiyle ma mafi, kangı kazada kaç Hristiyan ve ne kadarı Ermeni memur istihdam olunduğu mülhakattan istilam edildiğinden alınacak malumat ba'dehu, yani sonradan ba'dehu işar kılınacaktır. Kuyudu hazıraya nazaran merkez ve mülhakat vilayette zükûr erkeğin çoğulu ve inas kadının çoğulu, yani nisanın çoğulu. Zükûr ve inas, hemen aşağıya geçelim.
Yerli ve yabancı 344.500'ü Müslim ve 43.800'ü gayrimüslim olmak üzere 387.700 nüfus vardır ki bu hesaba amelelik için vilayet değil arkadaşlar. Bakın çoğul burası. Vilayat-ı mücavireden her sene gelip